Benim adım Kaptan, denizler dostumdur benim, balıklar. Merhaba, Doktor Kaptan ben. Gemiyi buraya park edebilir miyim? Teşekkür ederim. Ah, selam. Bugün size seyir defterimden bir anımı anlatacağım. Evet, daha önce söylemiştim bak. Nerede? İşte. Seyir defteri. Hı hı. Bir gün arkadaşım Kaptan'la beraber geminin güvertesinde oturuyoruz. Kaptan'ı tanıyorsunuz, daha önceki videolardan gördünüz. Çok samimi dostumdur benim. Hava çok güzel, güneş bir tarafta, kuşlar bir tarafta derken gemiye bir şişe çarptı. Hemen koştum, baktım o şişe neymiş diye. Aa, şişenin içinde bir tane not var. Kaptana dedim ki bunun içinde not var, ne yapalım kaptan? Aç oku kaptan dedi. Hemen açtım notu, baktım. Aa, bana yardım eder misiniz yazıyor. Altında da bir harita var. Haritanın altında da İplikler Kraliçesi. İplikler Kraliçesi dedim. Kaptan bizden yardım istiyor. İplikler Kraliçesi kim dedi. Ben dedim tanımıyorum. Hemen çıktık yola. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Bir tane adanın önüne geldik. Gemiden indim, kaptana dedim ki sen bekle ben geliyorum. Ne olur ne olmaz. Emniyetli olalım. Koşmaya başladım adanın içerisinde. Aa, bir baktım ağaçlar iplikten, dağlar tepeler iplikten, hayvanlar iplikten, yerdeki çiçekler, böcekler her şey iplikten. Tabii bir yandan koşuyorum, bir yandan da şaşırıyorum derken bir şatonun önüne geldim. Hey, ne kadar güzel bir şato. Aa, geldim hemen önüne. Merhaba, Doktor Kaptan ben. Yardım şişenizi buldum. Yardım istiyormuşsunuz. Ben geldim. Arkadaşım Kaptan da gemide. Dedim, ses yok. Bir daha tekrar ettim, bir daha tekrar ettim. O kocaman şato bir anda diye küçüldü. Bir genç kıza dönüştü. Genç kız ağlıyor. <laughs> Hanımefendi dedim, niye ağlıyorsunuz? Ne oldu? Bakın dedim, benim de ağlayasım geliyor dedim. <laughs> Dedim tabii hemen toparladım ondan sonra kendimi. Merhaba dedi. Ben dedi İplikler Kraliçesi dedim. Bu gördüğünüz dedi eteğimdeki iplikler dedi bu adayı oluşturuyor dedi. E dedim ne güzel. Bakın ne güzel. Ne kadar güzel dedim bir ada yapmışsınız. <laughs> Ama dedi benim kız kardeşim dedi makaslar kraliçesi. Benim dedi eteğimin bir tarafını kesti dedi.
Aa dedim. Nasıl kesti? Dedi kesti. <laughs> Dedim niye kesti? <laughs> Tabii ben ondan sonra yine toparladım niye kesti deyince. Dedi ki görüyor musunuz burada ben dedi yapayalnızım. Evet dedim, niye yalnızsınız? Çünkü dedi halkım dedi gitti dedi. Dedim niye gitti? <laughs> Tabii hemen yine toparladım ondan sonra. Dedi ki bakın dedi bu gördüğünüz rengarenk ipler dedi. Mesela bu yeşiller dedi adamdaki tabiatı oluşturuyor. Bu dedi gördüğünüz kahverengi toprağı oluşturuyor. Buradaki bütün renkler dedi bu ipler dedi uzuyor. Adamdaki dedi her şeyi oluşturuyor. Ama dedi halkımı oluşturan dedi. İplerin tarafını kesti dedi. Kız kardeşim aldı onu götürdü dedi makaslar kraliçesi. Dedim ne yapmamız lazım? Dedi ki onu bana getirmeniz lazım. <laughs> Dedim nasıl getireceğiz? Tabii hemen yine toparladım ondan sonra. Dedi ki buyurun dedi bu haritayı alın. Bu makaslar kraliçesinin olduğu ada. Dikkat edin. Yavaşça gidin ve benden aldığı şeyi bana getirin dedi. Evet. Bugünlük bu kadar çünkü bunun ikinci bölümü var. İkinci bölümünü de size sonra anlatacağım. <laughs> Bak yine aklıma geldi. Yok sonra hemen toparladım tabii ondan sonra yine şimdi olduğu gibi. Ha, inanmamıştınız değil mi? İşte. Seyir defterimde bu. İkinci bölümü de burada yazıyor yine. Bir sonraki bölümde anlatırım. Bay bay. Görüşürüz. <laughs>